Ünlü şarkıcı Yusuf Güney, 55 tilkinin kürkünün kullanıldığı paltoyu satın alan Bülent Ersoy'a, "Erkek oldun, kadın oldun ama insan olamadın," diyerek tepki gösterdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bülent Ersoy'un 450.000 TL ödeyerek satın aldığı paltosunda, 55 tilki kürkünün kullanılması sosyal medyada kısa sürede viral oldu. Tepkilerin odağı haline gelen Ersoy'a en sert tepkilerden biri de şarkıcı Yusuf Güney'den geldi. Sosyal medya hesabından Bülent Ersoy'un kürklü fotoğrafını paylaşan Güney, "Erkek oldun, kadın oldun, solist oldun, az solist olsun, zengin oldun, sultan oldun ama bir insan olamadın Bülent Ersoy. Para senin, zevk senin. Vicdanın yok, alıyorsun. Marifetmiş gibi paylaşmasan olmaz mı, ifadelerini kullandı. Bülent Ersoy, 4 ay önce sipariş ettiği, Rönar Arjant, cins gümüş tilki kürküyle poz verdi. Bunun için 55 tilkinin kürkü kullanıldı. Paltonun fiyatı 450.000 TL olduğu öne sürüldü. Güzel oyuncu Burçin Terzioğlu, 55 tilki katledilerek yapılan bir kürkü aldığı iddia edilen Bülent Ersoy'a tepkisiz kalamadı. Instagram'dan açıklama yapan oyuncu, bir kürk manto için en az 50 ila 60 hayvanın katledildiğini, çiftliklerde üst üste kafeslerde aç bırakıldıklarını bilmiyorsunuz. Bunları bilip de halen kürk giymeye devam ediyorsanız, ciddi bir vicdan sorununuz olduğunu söylemek mümkün, diye yazdı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.